Ben de şimdi bakıcıyla konuştum da bizim çocuklar hala uyuyormuş. Diyorum ki bu saatten sonra ellemesek mi Kaan'ı hiç, bizde yatabilir bu gece.
Yok, yerini yadırgar, ben alırım.
O zaman tatlıları yiyelim, sonra ben getiririm Kaan'ı.
Tamam. Aslında gidip alsak mı şimdi?
Olur. Da. Sen mi tedirgin mi oldun Yağmur? Telefon mu?
Yo, geç oldu ondan. Bir şey olduğundan değil yani. Ama suşiler için çok teşekkür ederim. Çok lezzetliydi, sağ ol.
Yine yapar mıyız?
Bilmem, konuşuruz.
Ben geldim anne.
Kaan, sen bu saatte yalnız nasıl geliyorsun?
Öyle gerekti. Selin'i uyuttum, çıktım geldim.
Aslı uyuyor dedi.
Oğlum delirtme beni gece gece tek başına.
5000 ayağındayız anne. Büyütme. Hadi Barbaros abi biz yatacağız. Sana da iyi geceler.
Pekala. Evin erkeği geldiğine göre bana müsaade. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Yağmur.
İyi geceler. Yürü bakayım içeri.
Buğuluydu ya. Kesin buğuluydu. Garip. Efendim Nilüfer.
Sür.
Oğlum sen mal mısın?
Sür dedim.
Bak gece gece işim var, tamam mı? Seninle uğraşamam. O yüzden in, sonra gelirsin.
Sür dedim.
Bak arabada dondurma var ve şu an eriyor ve ben sinirleniyorum ve sinirlenince gözüm kararıyor, tamam mı? Gerçi ben şimdi seni merkeze falan götüremem. İyisi mi hazır biz burada hastanedeyken ben seni hastanelik edeyim. Sonra sen ayılmadan alırım seni.
İn arabadan. İn.
Yedekleriyle gelmiş. Aferin. Beyler. Hayırdır? Halı sahadan mı?
İn.
Oh, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce bir sakinleşmem lazım yoksa hepinizi teker teker öldürmem gerek. Beyler, yani gerçekten ne istiyorsunuz?
Sana işini yapma imkanı veriyoruz. Hadi bakalım.
Çok sıkıldım bu olaydan.
Hadi sevgilim.
Cehennemin dibine de girsen seni bulup kafana sıkacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.